dokuz on iki Mayıs tarihlerinde İstanbul Yenikapı Etkinlik Alanı'nda yapılacak olan Oğuz Çepni Kültür Buluşmalarını duyurmak amacıyla Oğuz Çepni Boyu Dernekleri Federasyonu tarafından Halk Oyunları ekibi eşliğinde Kadıköy Rıhtımı'nda yöresel lezzetlerden keşkek, höşmerim ve birbirinden farklı ürünler vatandaşlara ikram edilerek basın açıklaması yapıldı. Oğuz Çepni Boyu Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Harun Özdemir düzenlenecek olan etkinliğe dair açıklamalarda bulundu.
Ee, önümüzdeki dokuz on iki Mayıs tarihlerinde İstanbul Yenikapı'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte iştirak, iştirak halinde ortak olarak e, Oğuz Çepni e, Kültür e, Buluşmaları etkinliğimiz var. Bu etkinliğimize Türkiye'nin her tarafından katılım olacak. İstanbul'daki halkımızın büyük bir katılımını bekliyoruz. E, Oğuz, Oğuz boylarının, Oğuz Çepni boyunun özelde yemeklerini, e, folklorlarını, e, orada işte şarkılarını, türkülerini e, orada yaşatacağız. Çocuk oyunlarını. Akademisyenlerimiz yine cumartesi pazar günleri orada birer e, panel düzenledik. Panel yapacaklar. Oğuz Çepni boyunu ve Türk boylarını anlatacaklar. E, Birçok etkinliğimizi içinde barındıracak. Bu etkinliklerimizde İstanbul'daki bütün halkımızı, Anadolu'daki halkımızı, Oğuz Çepni boyunu, Oğuz boylarını ve tüm Türkleri ve tüm Türkleri seven bütün dünyadaki vatandaşlarımızı orada görmek istiyoruz. E, teşekkür ediyorum.
Ordu Gürgentepe Dernekler Federasyonu Başkanı Hüseyin Koca hemşerilerini etkinliğe davet etti.
Biz Oğuz Çepni boyu olarak Türkiye'de elli iki vilayette yapılanması olan ve Türkiye'nin her bölgesinde olan Çepni boyları olarak İstanbul'da e, etkinlik yapmak istiyoruz. Yenikapı'da yöresel lezzetlerimiz, folklor ekiplerimiz, bütün ananevi ve kültürlerimizle beraber tüm dostlarımızı, Çepni boylarını Yenikapı'ya bekliyoruz. dokuz on iki Mayıs tarihleri arasında haydi Çepni boyları İstanbul'a, Yenikapı'ya, Ordulular hepinizi Yenikapı'ya bekliyoruz.
elli iki Basın Yayın Organizasyon firma sahibi Sezer Turansa, bu kültürü yaşamak isteyen herkesi İstanbul Yenikapı etkinlik alanına davet ediyorum dedi.
dokuz on iki Mayıs e, Yenikapı etkinlik alanında yine e, yeni bir etkinlikle beraber Türkiye'deki tüm Türk boylarının katılımlarıyla onlarla beraber Oğuz Çepni boyunun kültür buluşmalarını inşallah icra ediyoruz. Orada güzel Türk kültürünü yaşatarak folklorumuzu, yöresel yemeklerimizi, lezzetlerimizi bütün Türkiye'ye ve İstanbullu hemşehrilerimize anlatmak ve tanıtmak adına bir çalışmanın içerisindeyiz. Güzel bir etkinlik olacak. Ee, Türkiye'nin en kuzeyinden en güneyine, en doğusundan en batısına tüm Türkiye'nin seksen bir vilayetinde yaşayan hemşehrilerimiz var, e, boylarımız var. O boylarımızı